Evet, selam herkese. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne oldu ne bitti? Önceki bölümden devam eden arkadaşlar biliyor. Bu bölümden gelenler de önceki bölümlere davet ediyorum. Çünkü oyunun hikayesi değişik ve derin. En son bir challenge'a 20 dakika harcadık. Perfect Counter muhabbetini anlayana kadar. Bu odaya niye girdik ki? Ne var burada görmem gereken? Dayı, şşt, Hafız.
I fantasized about visiting Ilden as a child.
What is this? We can't pass through here.
Bu aralarda sırf boş durmasın diye muhabbetler yapıyorlar onlardan da.
No, there is a way. I feel it.
Aa, oha. <laughs> Ethereal Outcrop. Güzel güzel. Tatlı mekanikler. Ha, harika. Hı hı. Gizli bir şey var mı diye bakmak için düştüm ya. Hmm. Hala var mı orada cidden? Gel gel. Yürü. Dur bakayım. Kandırıldık. Burada da bir şey yok.
Is this the end of the world?
Bura dünyanın sonu mu?
I can't say.
Bu değil şu.
It's bound to begin somewhere, sometime.
Bilemiyorum. Olabilir, olmayabilir. İyi XP geldi yalnız ha bu bölüm. Peki yol nereden? Hocam. Hocam. Aha. Burayla bonus bir oda mıydı? Ben mi görmüyorum yolu? Kardeşim yol nerede?
Imagine living in such a crowded city.
A place like this is a feast for wraiths.
Allah Allah. Ben mi göremiyorum? A dostlar ses edin. Yorumlarda şimdi he ben gördüm falan diyeceğiniz şimdi. Ben görmüyorum. Vallahi görmüyorum. Şu merdivenden çıkıyor mu? Çıkmıyor. Allah Allah. Bu ne oğlum? Backtrack yapınca yolu bulduk. Perfect counter.
Cover me, Lute.
Ha, her türlü dodge'lamak gerekiyor. Counterlayınca atak iptal olmuyor. Lan push. Oh. Acıyor, acıyor. Dur bakayım ilk potumuzu kullanalım. Use. O kadarcık mı? Allah canını almasın.
I will protect you, sister.
Dinlendin mi yavrucuk?
Lute, over there.
I am ready.
I'm ready. <laughs> Şimdi geri mi dönüyoruz o zaman? Nedir? Ha. Allah Allah. İşlere bak. Attack the gate. Oradan yol devam ediyor galiba. İçeri giremiyoruz mu? Pi. Fuck man. Ha. Bu entropi dediği neyse onu arttırmak için herhalde kızın şey gücü. Durabilme gücünü arttırıyoruz. Bilmediğim çok kelime var. Bölümden sonra aklıma gelirse hepsine açıp bakacağım. Sonraki bölümlere de size diyeceğim.
All these lives destroyed. I wish we could have saved them.
You know this is not how it works.
Ya bir de ikili gelin. Önümü görmüyorum. La oğlum bir dodge lan.
No, you pissed me off.
Oh. Acıyor oğlum.
I will take care of it.
Çok tuş var anasını satayım. MMO oynuyoruz sanki. Neyse buna da alışacağız.
Won't allow it!
Oh. Kullan.
We're not backing down.
Bronze Gaming.
She is my knight, my sister.
Sor bir umurumda mı? Hmm. <laughs> Bölümler uzun uzun. Acaba kaç chapter?
I know that sound.
Bu sesi ve kimin o sesi çıkarttığını biliyorum.
And who's making it?
Kim? Keşke bana da diyeydin.
What if this is all part of the Keeper's grand design?
Bizim oğlan. Ya bunların hepsi bu koruyucuların büyük tasarımlarından biri ise?
The cleansing fire of the torchbearer, the judge's mercy.
Meşale tutanın arındırıcı ateşi, hakimin affediciliği,
A chance for the Shaper to craft this city anew. One can't help but wonder.
şekillendiricinin bu şehri baştan yaratabilme şansı. Yani insan merak etmeden edemiyor.
Isn't it sacrilege for any but the bishops to guess?
Bu din adamlarının böyle tahmin etmeleri günah değil mi hocam?
True, but most of the clergy here are dead, so I doubt they mind.
Din adamlarının çoğu nanayı yedi zaten. O yüzden <laughs> umursayacaklarını pek sanmıyorum.
Though something else piqued my curiosity. Did you feel that shockwave?
Ama başka bir şey ilgimi çekti. O şok dalgasını hissettin mi?
We did.
Evet.
Tell me about it.
Söyle bakalım.
Did you manage to track its source?
Kaynağını takip edebildiniz mi?
It originated from the cathedral, but
Katedralden geliyordu ama...
I was conferring with your knight.
Ya abicim. Vallahi billahi. Öf. Bakacağım gençler, merak ediyorum. Conferring neymiş? Danışma. Sizin şövalyeye danışıyordum. Neyi?
But I suppose it's too much to expect silence from you, isn't it?
Ama sizden sessiz olmanızı beklemek <laughs> biraz zor değil mi?
Judge, have mercy on me.
Yargıç beni affetsin.
Speak, then.
Konuş bakalım.
I sense the two other chimeras. I think they're dead.
Diğer iki kimerayı hissediyorum. Galiba cortu çekmişler amirim.
Dead because of someone or something they were fighting against.
Biri ya da savaştıkları bir şey yüzünden öldüler.
The shock awe was a result of their clash.
Ha.
Then they were all gone.
Şok dalgası onların kapışmasının sonucuydu. Sonra onlar gitti.
It is most troubling.
O sıkıntı.
That is all you have to report.
Bütün bana bildirecekleriniz bu kadar mı?
Yes.
Evet efendim.
Our predicament just got a lot worse. But fear not.
Öğreniyoruz, öğreniyoruz. Her bölüm en az 3 yeni kelime öğreniyoruz arkadaşlar. Predicament. Çok güzel yazdın, aferin. Kötü vaziyet, kötü durum, bela. Bu başımızdaki olan biten kötü şeyler daha da boka sarıyor. Ama korkmayın.
The Order of the Ashen Blade sent word that reinforcements are on the way.
Bu bizim dergah destek güçler yolladı, geliyorlar.
My good friend Corvo here brought the good news.
Corvo Dishonored. Corvo iyi haberler getirdi diyor. He şu. Aynen.
Meanwhile, we are ordered to continue to follow the plan.
Bunlar olup biterken biz de planı takip etmeye devam edeceğiz. Öyle emir geldi.
Empty words.
Boş yapma.
So let your actions fill them with meaning.
O zaman yaptıklarınla anlamlarını doldur.
Proceed towards the tear.
Yırtığa doğru devam.
Stay alive and look for the other chimeras.
Hayatta kal ve diğer kimeraları ara. Ya da onlardan geri kalanları.
Or what's left of them.
Olur. Yapalım. Oha. Ne? 43 mü? Ha? The fuck? Bu ne oğlum? Ananmış. Sadece offense'tekiler bu kadar. Niye kitle? E aç bunları da aç. Başka bir bok aldırmıyor zaten. Al bunu da. Allah Allah. Neymiş lan bu oyun kaç saat acaba? Daha yeni olduğu için bir de How Long to Beat'te şeyi yok.
Loot. Gel buraya yavrum. Defense. Keşke şuralara da bir bakıp <laughs> öyle vereydik. Ha bu yüzden perileyemiyoruz. Shit. Ha. Oo, çok iyi lan. Sardı. Field. Evet, ben mal gibi hepsine gittim, bir yerde harcadım. He he shop. Dur lan, kendi skilllerime de bir bakayım. 13K param var. Şunu aç. Bunu al. Fullendin adamım. Şu silahlar kilitli. Aha, charge attack. Lan oğlum 500 param eksik. Buk. O da iyi ha. Şunu aldım. Güzel. Evet. Senden de alayım. İki tane. Hadi üç tane al. İyi vurmaya başladılar. Konuşmaya ne geldi?
Before we joined the Order, we knew nothing about all this.
Buradan da oyunun hikayesini öğreniyoruz. Bu örgüte girmeden önce bunlar hakkında hiçbir şey bilmiyorduk.
<laughs> I bet that even the preacher at the village didn't have a clue.
<laughs> O köyün çığırtkanı bile bir bok bilmiyordu kesin.
He had been taught and told what he needed to attend his flock.
O sürüye katılmak için ne öğretildiyse onu söyledi.
What good would it have been to him to know what we're up against?
Tüh. O bu bizim karşı bizim on bizim karşımızda olan o güçleri bilmek ne işine yarayacaktı onun diyor.
The truth can be complicated, scary, especially to the common folk.
Bu doğrular, hakikat biraz karışık, korkutucu olabilir. Özellikle de sıradan halk için.
So it is up to us to guard the veil, keeping chaos at bay.
O zaman o şeyi korumak bize kalıyor. Bu kaosu dışında tutmak. Şeyin de bir tam anlamına bir bakacağım. Bir saniye. Hemen seri translate.
Evet. Yani işte perde abi, Veil'ın tam burayı karşılayan hani bir zar gibi, sınır gibi düşünün. Bu tarafla öbür tarafı ayıran bir perde. Veil dediği o. Şu anda yırtılıyor olduğu için paso yırtık diyordum da. Şu an buradaki şeyi hani o perdeyi korumak. Kaosu ondan uzak tutmak.
So that everyone else does not have to worry about it.
Böylelikle diğerlerinden korkacak bir şey kalmaması.
And fattening up simpletons with fancy stories is part of the plan, is it?
O sıradan halkı da böyle süslü hikayelerle şey yapmak, baskılamak bu planın parçası ha.
Do not underestimate the power of a good story, Briar.
İyi bir hikayenin gücünü küçümseme. Tatlı kız.
The faithful believe that their souls cross the veil upon death.
Bu inananlar öldükten sonra bu perdenin öbür tarafına geçeceğine inanıyor ruhlarının.
Oh yes. All souls are judged, cleansed, and shaped into new life.
Evet. Bütün ruhlar önce yargılanıyor, temizleniyor ve şekillenip yeni hayata geçiyor.
It's the divine work of the Keepers, the cycle ever renewing itself.
Bu koruyucuların ilahi gücü, ilahi işi. Bu döngü sürekli kendini yeniliyor.
An empty promise of a vague reward in the next life.
Saçma bir ödülün boş bir sözü, yani boş yere verilmiş bir söz. Diğer hayatta diyor.
Just what cowards and weaklings like to hear.
Korkaklar ve zayıfların duymak istediği şey tam da.
You were like those people once. Why do you blame them?
Sen de zamanında o insanlardan biriydin. Onları niye suçluyorsun ki?
They need a meaning, a purpose. They need to be protected.
Onların bir anlama, bir amaca ihtiyacı var. Korunmaya ihtiyaçları var. Oğlum bütün dinleri diss atıyor bu.
I can't see how we can protect them from this.
Onları bundan nasıl koruyacağımızı bilmiyorum.
Do your job, and we may still have a chance.
İşini yap ve belki de bu sayede bir şansımız olabilir.
Those corrupted. I can still sense something in them.
Bu yozlaşmışlar. Onlarda hala bir şey hissedebiliyorum.
Something human.
İnsanımsı.
You may find traces of their past selves in them, it's true. But remember,
Onlarda geçmişlerinden kalma bazı izler içlerinde kalabiliyor. Evet, bu doğru. Ama hatırla,
when a wraith feasts upon its prey, its taint spreads irreversibly.
şuna bir tam bir bakayım. Artık birazcık bunlardan kurtulamayacağız bu kelimelerden. Yani Wraith dediği Tayf da abi. Tayf desem kaç kişi biliyor. Witcher oynayanlar biliyordur bir. Evet, hayalet demiş. Hayalet tam karşılamıyor ama hayalet diyeyim. Hayalet avını avlamak için peşine gittiğinde onun şeyi Aurası mı diyeyim? Aurası yayılıyor. Geri döndürülemeyecek bir şekilde.
But Briar.
Ama Briar,
Your dear sister is the exception that proves the rule.
senin canın kardeşin de bu kuralı kanıtlayan bir dışlama.
Remember, undoing these wretches is an act of mercy.
Kuralın dışında kalan. Bu yaratıkları nasıl diyeyim öldürmek bir affedicilik aslında diyor hani.
Do not hesitate.
Lan işin misin sen? <laughs> Asla şey yapma. Ah, geri çekilme hani. Nasıl diyeyim? Hesitate. Allah. Hmm. Tam Türkçesini söylemek istiyorum. Söyleyemiyorum. Bu bölüm full, bu bölüm başını ben şey yapacağım. Sözlük. Torrent.com yapacağım. Heh, tereddüt etmek. Tamam. Şimdi oldu. Niye gelmediyse aklıma.
Your crow. How did it get here?
Senin kargan nasıl geldi lan buraya? Hmm,
On his dark wings, I assume.
kara kanatlarıyla sanırım.
But it's an educated guess.
Yani.
You know what I mean.
Ne dediğimi biliyorsun.
It should have succumbed to the corruption, or to its monstrosities.
Bu yozlaşmışlığa boyun eğmeliydi ya da onun yaratıklarına.
You shouldn't be so surprised.
Çok da şaşırmamalısın.
Crows are blessed by the torchbearer after all.
Kargalar o meşale taşıyıcı tarafından kutsanmıştır sonuçta.
Oh, I remember the story about them leading the torchbearer to the souls of the departed.
O hikayeleri hatırlıyorum. Ha, bu dünyadan ayrılanların ruhlarını o meşale taşıyıcıya doğru gitmelerine yardımcı oluyormuş.
Unscathed and undisturbed. Corvo is even safer than me here.
Yara almadan, hasar almadan Corvo buradan bende daha güvenli duruyor.
I wish I could flit about as well. Merrily, not a single worry on mind.
Keşke ben de böyle olabilsem. Kafamda bir tane bile korku, endişe olmadan. Vay be. Güzelmiş lan. Çoğu oyunda şey yapmam böyle konuşmaları. Umursamam. Ama bunu da güzel yapmışlar.
Farewell.
Hem güzel seslendirme hem hikaye güzel. Şey değil yani, boş değil oyun. İtalyan abiler kasmış. Buradan geldik. Buna geldik. O zaman şurandan gidelim hocam. Açın lan yolu.
Why didn't we tell him about the convoy?
You said it yourself.
Şu olay bir garip. İki defa ileri şöyle şöyle yapınca yapıyor.
If a greater scheme is in motion,
Then no one is beyond suspicion.
Niye ki?
His aura was difficult to read.
Normalde bunun olayı tam karşı atarken yapmak.
It's hard to be sure of him.
we can only trust ourselves. Let's figure this out.
Ebenizmiş.
Together.
Tam bu değil.
You want more? I've got more.
<laughs> Kız sen yorulmadın mı hala?
Damn.
Hop. Sen biraz dinlen. Şu normalleri döveyim. Oh oh. Bereket yağıyor maşallah. Ne oldu lan? Zopayı yedik bir yerden. Hoşt.
I'm not done yet.
Kaç tane kız var lan? Bir orada bir orada. <laughs> Şunu kapat yavrum.
Impressive contraption. Couldn't have just made a normal bridge.
Etkileyici bir düzen.
That one is damaged, but the others are intact.
Bir tanesi hasarlı ama öbürü çalışır vaziyette. Olur paşam. Buraları bir kuralım. Şuna bir tıkla bakayım ne oluyor. Ha? Hiç aralarını mı temizleyeceğiz?
That's the main lever, under the crystal cluster.
Then let's clean it up, shall we?
Bu dönmeye başladı. Şimdi onu takacağız geri oraya. Alright. Alright. Right is right. Hı hı. Hı hı. Orada bir şey yanıyordu. Ben mi yanlış gördüm? Havadaki toz zerreciymiş. Hop bro. Lan, lan neyse yürü ya. Üf. İki parça şey için. Hı. Şurayı da kırayım da. Üf. Give me XP bitch.
Şimdik ikisini oraya taktığımıza göre şunu açtığımda fışır fışır dönmesi lazım. Hell yeah brother.
We can finally cross this thing.
After all that, I'm not sure I like where this is going.
Finally derken 15 saniyedir buradayız. SA. AS desene lan münafık yaratık. Münafıkue. Ha, bitti mi? Silver, Iron. Bölüm başı speedrun yapalım diyorduk. Şahane. Ha bir de iki tane savaşa girmemişiz. Onlar da etkiliyor. He, şey yaparlar böyle <laughs> oyunun sistemini hiç. Geç babacım geç. Kendi şaptın. Çok pahalısınız be. Şimdi 26 dakika olmuş. Ben bu bölümü burada kapayım. Zaten tahminlerime göre günde ikişer bölüm şeklinde atacağım. Önceki bölüm şimdi yükleniyor YouTube'a. 3-4 gibi gelir. Bu da akşam 6-7 gibi gelir herhalde. İşlenmesi o zamana biter diye umuyorum. Üçüncü bölümde işte yarına. Bugün ikinci bölümdü. Böyle bölüm bölüm. Her gün bir bölüm. Dediğim gibi oynatma listesi. Aa bak şöyle yapayım. Şurada bir yerde çıkıyor zaten bu aralar. Ya da yok lan. Dur bakayım. Şurada. Şurada. Practice makes perfect. Zamanla tam oturtacağız. Belki şuraya bir kart koyarım. Onu yapmak istiyorum da üşeniyorum. Üşengeç adam olmanın sıkıntıları. <laughs> Haydi görüşürüz.